Işıklı Park Nevşehir maçından merhabalar. Şampiyonluk adına çok önemli maç. Bu maç, bu maçı kazanırsa Işıklı Park şampiyonluğa çok büyük bir adımla yaklaşmış olacaklar. Neredeyse şampiyon oldular. Artık matematiksel olarak şampiyon olmaları gerekiyor ki kupayı alabilsinler. Bu maçı kazanmaları takdirinde haftaya da Nevşehir maç kaybedip Işıklı Park maç kazanırsa şampiyon Işıklı Park oluyor. Bu arada çok önemli pozisyonlar şimdiden oluşmaya başladı. Furkan omzu çıkık oynuyor Furkan.
Geçti.
Takımını yalnız bırakmadı.
Evet.
Geçtiğimiz maç omzu çıktı. Talihsiz bir sakatlık yaşadı. Takımını yalnız bırakmıyor. Taner direği vurdu. İnanılmaz bir şut. Harika bir şut. Taner, Taner'den. Işıklı Park çok baskın oynuyor şu an. Derken bir kontra atak fırsatı. Orada Hıdır var. Gene çelik kapıyı hayal etti. Aldı o topu Hıdır. Esat kazandı topu Esat. Bir anda topu ayağında buldu. İso Ahmet'e göndermeye çalıştı. Hakem penaltı ver, veriyor. Evet, penaltıyı Esat kullanıyor gördüğüm kadarıyla. Evet. Esat yaklaştı, topa vurdu. Esat direkten seken top gol olmuyor.
Her zamanki gibi yani şaşırmadık.
Evet, Işıklı Park çok fazla penaltı kazanıyor.
Hiçbirini de atamıyor.
Medyada şike iddiaları dönüyor fakat ceza sahasında çok fazla topla buluşan bir takım. Bu yüzden normal görülüyor böyle şeyler. Evet, ilginç olan kısmı da penaltıların çoğu kaçıyor. Geçtiğimiz sezon Trendyol Süper Lig'de oynayan Fenerbahçe gibi çok fazla penaltı kazanıp çoğunu da kaçırıyor. Bir takımın penaltıcı iyi bir tam bir ismi yok. Mahalle kuralı gibi oynuyorlar resmen. Derken kaleye yavaş bir şut. Ahmet'ten. Kaleci uzun gönderdi. Hıdır. Hakem top Işıklı Park'ın diyor. İso topu Oğulcan'a gönderdi. Oğulcan kendi kanadında ilerliyor. Bir orta. Top sekti. Işıklı Park bu topu çok kolay bir şekilde aldı. Eren. Eren yedi numarası yeni yedi numaralı formasıyla Eren Ahmet'e verdi. Ahmet yavaş bir şut.
Değişik bir şut.
Ahmet böyle şutları çekmeyi çok seviyor. Ama genellikle de etkisiz oluyor.
Kayra bu noktada aldı topu. Esat. Esat verebilir topu. Şut çekti. Esat. Fenerbahçe demişken resmen bir Cengiz Ünder şut çekiyor Esat.
Hani babası başka yerde, kendi başka yerde füze yolluyor.
Harika bir şut. Evet. Kaleye uzaklık yirmi üç metre. Topun hızı ise yüz on beş kilometreye kadar uzaklık e, çıkmış. Gerçekten akıl almaz bir şut. Ağzım açık kaldı bu şuta.
Biz doldurabiliriz isterseniz. Tamam tamam çıkarttım.
Böyle şakaları hiç sevmiyorum. Derken hakem faul veriyor. Furkan kayarak verdi Eyüp'e topu. Eyüp Eren'e gönderdi. Eren Eren topu almak için her şeyi yaptı fakat hakem faul diyor. Evet, topun başında Eren. Esat. Esat geçti. Bir orta.
Yusuf'un kafası
Taner kafa olmadı. Olcan kafayla gönderdi topu. Top hala Nevşehir'de. Işıklı Park bir sıfır önde. Çok kolay bir maç oynuyor Işıklı Park. Cengiz topu sürdü. Tokdemir'e verdi. İyi bir pas. Top Berat'ta. Taner topu kontrol etti. Sürüyor Taner. Verdi Ahmet'e. Ahmet'ten Kayra'ya. Kayra. Kayra. Top ayağından çıktı.
yatırdı ama
Çok çıkardı ayağından topu. Kaleciyi geçmeyi başardı fakat topun kontrolünü kaybetti Kayra. Furkan aldı topu orada. Derken hakem faul tespit etti. Top Nevşehir'de hala. Evet, Nevşehir kalabalık geldi. Hıdır'dan çok sert bir müdahale, hakem görmezden geldi sayılır.
evet, Hıdır ikisini birden yatırdı ama
Tan Esat güzel gönderdi terse. Taner o noktada etkili. Kayra'ya çok güzel pas attı Taner. İnanılmaz bir pas. Kayra attı golünü Kayra.
sevinmiyor.
Durun diyor.
Bu daha başlangıç diyor.
Evet. Herhangi birine gönderme yapmadı. Sadece herkesin sakin kalmasını istedi Kayra. Aklı karışık olabilir belki Kayra'nın da. Kafası doldur.
İlk yarı iki sıfır sonuçlanıyor. Evet. Maç başladı. Sahada kare kare pislikler var.
Esat sıçtı galiba.
Evet, Esat artık bu işin Picasso'su olmuş resmen. Derken Berat kurtardı topu. Sıçmak bir sanatsa Esat da bu işin bir Picasso'su. Evet, Nevşehir korneri kullandı. Kayra topu kafasıyla uzaklaştırdı. O noktada Taner var. Etkili olan bir isim orada Taner. Topu kaybetti Işıklı Park. Eren kazandırdı topu Kayra'ya. Kayra pas Eyüp'e. Eyüp ileriye. Esad'a verdi. Esat bir şut daha.
Ve yine her zamanki gibi gör, sahada da gördüğünüz gibi
Top out'a gidiyor. İlk yarı çok güzel bir şut çekmişti Esat. Evet, Esat hakkında medyada çok kötü yorumlar dönmeye devam ediyor. Kendisinden dört beş yaş küçük kızlarla konuşuyormuş söylenenlere <laughs> göre. Bu umarım hani pek gerçekçiliği yok böyle bir şeyin. Eminim ki trolldür. Fakat böyle bir trollün olması da bir yandan komik oluyor. Top Berat'tı bu arada. Eren terse gönderdi topu Oğulcan'a. Oğulcan tek oynadı Kayra'yı Esad'a. Eyüp o noktada baskısı sürüyor Eyüp'ün. Hıdır tehlikeyi savuşturdu. Esat topu sürdü, verdi Kayra'ya. Kayra bir pas denemesi, istediği pası atamadı. Evet, top hala onlarda. Savunmamızın arkasına doğru sarktılar. Berat!
açılmamayı tercih etmişti.
İnanılmaz bir kurtarış. Resmen damarını kesseler sarı siyah kan akacak. Işıklı Park'ın renkleri. Volkan Demirel edasıyla oynamaya devam ediyor Taner. Berat, düzeltiyorum. Taner orada top kaybı yaşadı. Bir kontra atak daha. Fakat Eyüp orada aldı götürdü topu. Kızdırdı alıp götürüyor böyle Eyüp. Eyüp gene aldı götürdü topu. Verdi Esad'a. Esad'da top ayağından açtı Esad. iki sıfır ileride Işıklı Park. Derken
Hıdır kırmızı kart gördü.
Hıdır kırmızı kart görüyor.
Yani bu hakemleri de anlamak çok güç. Bu sezon Işıklı Park'a çok rahat kırmızı kartlar çıkarken rakiplerine,
Direkt, direkt.
yani sadece bu sezon bir kere kırmızı kart gördü Işıklı Park'ın rakibi olan ekipler. Fakat Hıdır tek başına üç tane yedi zaten bu sezon.
Evet, Hıdır zaten yemek konusunda da çok uzman bir isim. Işıklı Park'ta şu an bir taktik değişimi yok. Tek stoper oynamayı tercih ediyor Işıklı Park. En büyük savunma saldırmaktır tarzı resmen.
Ama Furkan'ın da o bölgeye kaydığını görüyoruz e, rakip ataklarında.
Evet, Eren de o bölgede fakat Eren durum iki bir. Işıklı Park hala önde. Topu ayağına alamadı pek Işıklı Park. Taner çok güzel geçiyor o bölgede. Taner verdi pasını Taner. Ahmet'e. Ahmet içeriye vurdu topu. Top bizden biriyle buluşamıyor. Eyüp gene aldı topu götürdü. Maç çıkışı da alıp götürecek galiba bu topu Eyüp. Her noktada alıyor topu, takım arkadaşına veriyor. Evet, gene savunmamızın arkasına doğru bir top.
Berat.
Berat, inanılmaz Berat. Çok iyi oynuyor. Büyük oynuyor Berat. Işıklı Park'ın sahasında. Annesine el salladı. Balkondaki annesine el sallıyor Berat. Anne diyor, ben kurtarışlarıma devam ediyorum diyor.
Ödevleri sen yaparsın artık diyor.
O işleri söylentilere göre ablası yapıyormuş. Derken evet, kalemize bir top. Fakat top out'a gitti. Top Işıklı Park'ta. Berat uzun oynadı. Furkan o noktada basıyor. Berat iki hamlede topu kucağına alıyor. Esat yer, yere düştü, kalktı. Esat topu süremedi ama. Evet, Özer'in önüne bir top. Yine riskli bir top. Derken yan ağları vuruyor.
Hakem penaltı verdi.
Hakem penaltı veriyor.
Artık nasıl?
İnanılır gibi gibi değil. Ne olduğunu gözlemleyemedik bile.
Evet, orada Furkan'ın küçük bir müdahalesi var aslında.
Evet.
Durum iki iki. Işıklı Park'a bir gol lazım. Kayra oradan güzel çıktı fakat faul yapıyor. Rakibi İso kaldırdı. Bir şut.
Gol!
Gol! Kayra takımını üç iki öne geçiriyor. on kişi kalmış Işıklı Park tekrardan öne geçmesini biliyor.
İso'nun harika pası.
Puan farkını açmaya devam ediyor Işıklı Park. Evet, Işıklı Park taraftarları mutluluktan adeta
Gol!
hani çok rahat bir gol.
Ve maç burada bitiyor.
Evet, maç üç iki bitiyor. Hepinize iyi günler dilerim.